Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dün çektiğim Shorts'taki oyunu oynuyoruz. Bu oyun böyle köpek oyunu. Köpek oluyoruz oyunda işte. Bir de köpek simülatör. Başka ne olacak ki yani? Şu köpüşe baktığımda. Bu oyunu kısaca bir tanıtayım. Böyle köpekler var. Burada ailemiz var. İstediğimiz karakteri seçebiliyoruz. Tabi varsa. Ben Yasin Cengiz ailesi kurdum. <laughs> Yasin Cengiz ailesi kurdum ben. Bence gayet mantıklı. Böyle şuradaki paramızla şu gücü falan arttırabiliyoruz mesela. Böyle arttırayım. Bir de kostüm değiştirebiliyoruz. Bak mesela Yasin'deyim ben. Bak mesela bakın böyle robot köpek yapabiliyorum ama bu olacak. Pitbull olmasını istiyorum ben. <clears throat> Yani kısacası oyunda köpek olup kardeş sen şey değil miydin? İşte önce oyunda kısacası öyle köpek olup işte şuradaki görevimizi yapıyoruz. Burada görevlerimiz var. Bir de böyle işte şu harita var. Bakın bu şu kuru kafalar. Bunlar boss. Arkadaşlar bakın ben bir şey anlamıyorum. Şu oyundaki en kolay boss kızgın inek. 2000 canı var. Abicim 5000 para veriyor. Şu oyundaki en zor boss panter mi ne işte. 20.000 canı var. 35.000 para falan veriyor. İşte oyunda kısacası köpek oluyoruz. Boss kesiyoruz, para kazanıyoruz. Evet. Ben tabi bu oyunda biraz ilerlemiştim yani. İki tane hepsi 100 seviyem varmış.
Şu kontrol tuşlarını da anlatayım. Bakın şu anda şu sağ alt köşeye bakın. Bakın şu yanıp sönen koşma tuşu. Buna bastığımda daha hızlı koşuyor. Böyle yürüyor. Bu özel güç, hedef gerekiyor. Bu havlama. Rakibi sersemletiyor. Bu da zıplama işte. Ve bu da vurma. Hocam bu oyunda en sevmediğim şey böyle karakterlerin buga girmesi. Efendi geliyor musunuz? Gelin. İlk önce şu çiftlik boss'unu öldürelim. Çiftlik boss'u. Koş ustam, koş koş koş. Bakın şu köpeğin bir kafasına bakın. Kuş gibi değil mi ya? Geliyorsunuz değil mi? Allah asker var ya. Tövbe tövbe. Evet, Bay İnek şurada. Neredesin şişko patates? Bak şurada. Bakın şöyle geliyorum. Bu beyefendiye sakince vuruyorum. Sonra da böyle ağacın arkasına saklanıyorum. Bu kadar kolay işte ya. İşte oldu da bitti maşallah. Şimdi ben eve geleyim. Hemen başlatıyorum. Arkadaşlar yalnız hazır şöyle. Eve giderken böyle köpüşlerimi tanıtayım size. Bu baba köpek. Hepsi 100. Her özelliği 100 seviye. Bu da anne köpek. Bunun da her özelliği 100. Yani şuradaki özellikleri. Bu Yasin. Benim oğlan. Götünü yerim seni. İşte böyle. Bunun da bir tek gücü 100. Bu kardeşten erkek olsun. Sen erkek olsun, tamam.
Sonra bir de şurada işte kaçtığım karakter. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar, aşırı garip bir şey yaptım. Şu anda bunlar benim oğlanla Yasin'le Yasin Cengiz moonwalk yapıyor. Kendilerini Michael Jackson sanıyor. Şu anda abidik gubidik bir şeyler oluyor. Aa hocam dur. Direkt şu. Arkadaşlar, bu portallar böyle, bu portallara girince eve ışınlanıyoruz. Değil mi? Aynen. Haydi eve girdik. Gelin beyler. Gelin gelin. Ya Allah'ım, siz bu kafayla nasıl yaşıyorsunuz anlamıyorum. Kocacıkım kocacıkım. Salak yemin ederim. Gerizekalı. Lan ne oluyor? Evet, benim uyuma yerim masanın altı. Gayet mantıklı yani bence. Günaydın. Arkadaşlar, bu arada Ramazan bayramınız kutlu olsun. Geyik, ben seni yiyeceğim. Abicim bu nasıl bir kapı? Kapıya duvar girmiş o. Bam. Yok be. Beyefendiler gelin. Lan. Oğlum artık şu bug'ı o kadar çok kullandım ki. Oyun artık şöyle yapmama izin veriyor ya.
Ha, şu aralıktan geçebiliyoruz. Ne olacak ya senin ne oyunu? Lan, lan ne oluyor? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ödüm koptu lan. Abi Fatih Sultan Mehmet kılıcın mı var? Abi Osmanlı kılıcın mı var? Öleceğim. Öldüm. Ya yağmur yağıyor. Gelin içeriye. Yoksa hocam kapının derinliği. Allah'ım siz be. Beni şu yağmurlu havaya sokuyorsunuz ya. Bak. Beyefendiler. Şuraya gireceksiniz. Bir tek Yasin mi? Üf, yapacak bir şey yok. Teker teker sokacağız. Uyuyalım. Oğlum, kafası tuvalete giriyor. Beyler gelin. Lan adama kapı girdi. Allah'ım hiç görev hayvanı yok. Bari para harcayalım. Hıs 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 hıs. Lan son bir tane kaldı. Çoban köpeği. Aa, sen. Evet arkadaşlar, ben bu avcı patrona Kratos Trabos Arkadaşlar, oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Sonra onu oynayayım işte. Lan kaç kere yağmur yağıyor oğlum ya. Tövbe tövbe. Lan ne yapayım, yağmur durdurma totemi mi yapayım? Şangin kalmıştı. Öldürün şunu beyler. Rekun. Gel lan. Maymun musun nesin? Oo. Hav. Aa, başarımın kilidini açtık. Dur, ne oluyor? Dur, başarımlar ne? Oğlum. Hah, başarım. 500. Arkadaşlar, burada neden şey yok? Panteri yani yok. Arkadaşlar, zaten bu oyunda yapılabilecek bir şey yok yani. O yüzden yani sadece adam öldürüyoruz. Seviye topluyoruz. Bu kadar yani oyun. Dur, şu tilkiyi öldürmeden bitirmem seriyi. Yok, seri değil. <gasps> Tövbe bismillah. Sülalemi çağırırım lan ben. Yürü git. Helva kurdu. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.